Zaman öyle hızlı akıyor ki ben yeni güne hazırlanırken teknoloji vakit kaybetmemem için günlük hayatımı kolaylaştırıyor. Son 10 yılda hayatımız çok değişti. Eskiden mucize sayılan pek çok şey bugün elimizin altında. Yeterince hızlı koşarsam yakalayabilirim sanki. Ama neyi? Tüm bu koşturmaca içinde sosyalleşmek en büyük ihtiyaç. Güne like'larla başlamak çoğumuzun yegane mutluluğu artık. Acaba dijitalleşme bizi birbirimizden uzaklaştırıyor mu? Yalnızca sıfır ve birlerden mi ibaret hale geliyoruz? Galiba bu dijitalleşmeyi ve teknolojiyi kendi hayatınıza nasıl uyumladığınıza bağlı. Bazen doğduğunuz yerle büyüdüğünüz yer arasında yüzlerce kilometre fark oluyor. Geride bıraktığınız sevdiklerinizle dilediğiniz anda hem de görüntülü olarak gözlerine bir ekrandan da olsa bakıp konuşmak bizi uzaklaştırır mı yoksa yakınlaştırır mı? Bence bulunmaz bir nimet.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Çok mersi. Paylaşmadan olmaz. Güzel oldu. Bir de Siri ile sohbet edenler var değil mi? İtiraf edin. Kaçınız Siri ile sohbet etmeye çalıştı? Ha bir de sorular var tabii ki. Siri'ye sorduğumuz en saçma soru hangisiydi? Bu sorunun cevabını Serdar Kuzuloğlu'ndan alacağım. Serdar.
Bu kadar çok şeyi nereden öğrendin?
Siri'ye değil mi?
Siri bu sosyalleştiğini düşünerek yalnızlaşan kuşağın en büyük kurtarıcısı oldu. En çok sorulan soru açık ara hava nasılmış?
Türkiye'de aslında tam olarak daha teknoloji kelimesinin anlamını, deşifresini yapamazken sen bu işin gazeteciliğini yapıyordun. Sonra işin içine bir de dijitalleşme girdi. Bir kere ne iş yaptığını anlatmak çok zor olmuş olsa gerek.
Daha önceki zorluk gazeteye yapmak istediğim şeyin ne olduğunu anlatmaktı. İnternetle ilgili bir sayfa yapalım dediğimde ilk soru internet ne olmuştu? İnternet ve türevi teknolojilere bizi ulaştıracak olan cihazlar çok az ve çok teknikti. Bugünkü anlamda ticari internet hizmetleri doğru dürüst yoktu.
Bu kadar da fazla internette yapacak şey yoktu.
Sen nasıl buluyorsun Türkiye'nin bu sürece uyumunu genel olarak?
Yani bugün cep telefonları hayatımızdaki en değerli varlığımız ve bizim hayatımızı tanımlayan bir uzaktan kumanda. Unuttuğumuzda eve dönmemizi gerektiren tek şey.
Türkiye'de bu süreç nasıl ilerliyor sence? Her şey kararında mı gidiyor yoksa yani sonuçta olması gerektiği gibi mi?
Hı hı.
Olması gereken yöntem bu mu?
Türkiye'deki insanların teknolojiye ve onun sunduğu hizmetlere adaptasyonda, uyumdaki yatkınlığı beni hep şaşırtıyor. Bulunduğumuz hal ile barışıklığımız az. Dolayısıyla hep bir şeye dönüşme çabası içerisindeyiz ve bir şeye çok köklü bağlanamıyoruz o yüzden. O köksüzlük belki de böyle yeniliklere adaptasyon konusunda bir avantaj sağlıyor. Köklerimizden daha kolay kopabiliyoruz bence.
Birkaç yıl öncesine kadar büyük bir tartışma vardı. Acaba matbu ölüyor mu? Acaba artık kitaplar basılmayacak mı? Hayır, kitaplar basılacak, basılmaya devam edecek. İşte burada duruyorlar. Ama benim hayatımı kolaylaştıran, pratik hale getiren bir şey var. O da bu. Bütün bu kitaplar bunun içinde. Türkiye'nin son 10 yılda dijital çağa uyumunu nasıl buluyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dünyada internete girebilmeyle bunların kullanılması arasındaki oranlamaya bakarsanız, görece oranlamaya bakarsanız Türkiye birinci dünyada.
Peki bu uyumun kökeninde ne var? Neden bu kadar iyi uyum sağlıyoruz?
Temelinde bir kere aracın ortadan kalkması var, hız var, genç nüfus var, genç nüfusun heyecanı var, hıza olan merak var çünkü yani bu hız meselesi hayati. Dolayısıyla Türkler de onun için bu hıza çok çabuk ayak uydurdular.
Tabii bir de dijital sanatlar diye bir alan açıldı ki bu alanla siz de oldukça ilgilisiniz. Dijital ve sanatın iç içe geçmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sanatın da önemli noktalarından bir tanesi, insanın da onunla ilişkisinden bir tanesi ölümle başa çıkmaktır. Şimdi hareketli görüntüyü cebinde taşıyabiliyorsan sanatla hareketli görüntünün arasındaki ilişki çok değişiyor. Asıl oyunu değiştiren budur.
Dijital dünya doğru zamanda doğru yerde olmanızı bekliyor. Ben de şimdi doğru yere gideceğim ama trafik biraz sıkışık, bakalım bir araç bulabilecek miyim?
Böyle olmayacak. Neyse ki bu işin de bir kolayı var. 3 dakika. İstanbul'da en büyük problemlerden biri ulaşım. Hele yağmur yağıyorsa taksi bulmak o kadar zorlaşıyor ki. Ama dijital dünyanın bununla ilgili de bazı önerileri var. Tabii nedir ulaşımdaki önceliğimiz? Pratik olması, erişilebilir olması. Ama biliyorsunuz İstanbul'da bazen böyle suda eriyen tabletler gibi taksiler ortadan kayboluveriyor. Bu şarkı neydi ya?
She's got a smile, it makes you rich inside.
Türkiye'de 48 milyon internet kullanıcısı var. Yani nüfusun yarısından fazla. Eğer dijital dünya ile ilgili bir fikriniz varsa geçmeniz gereken çok fazla aşama var. Bu aşamalardan ilki sizinle aynı hayali paylaşan insanlarla bir araya gelmek. Dijitalleşme hayatımızı her geçen gün biraz daha değiştiriyor. Elbette Z kuşağı bu sürece şahane uyum sağlıyor. Annemin sosyal medya hesaplarına da saatler ayırdığını söylemem lazım. Ve dijitalleşen dünyada herkes halinden oldukça memnun.
On a cloudy day.
Avivasa, avivasa, avivasa.